Pandemiden dolayı işlerimizde bayağı bir düşüşler oldu.
on altı tane esnaf birleşerek indirime geçtik.
Samsun'un Vezirköprü ilçesi birinci Kültür Sokak'ta korona salgını nedeniyle işleri duran on altı esnaf sokak indirimi başlattı.
Hem halkımız e, bu indirimlerden yararlansın hem işlerimiz canlansın diye davul zurna eşliğinde yüzde altmışa varan indirimler yaptık.
Sokağı ve dükkanlarını balonlarla süsleyen esnaf kampanyayı davul zurnayla duyurma yolunu seçti. Süper indirim günleri olarak adlandırılan kampanyada sokakta adeta düğün havası oluştu.
Zor şartlar içinde tüm halkımız kaldığı için biz de indirimlerle hem halkımıza hem kendimize destek sağlamak için on altı tane esnaf birleşerek indirime geçtik.
Vatandaşlar ise indirimi olumlu karşıladı.